Herkese merhaba. Şefkat Meditasyonuna hoş geldiniz. Kendini rahat hissedeceğin bir pozisyonda oturabilir ya da uzanabilirsin. Eğer oturur pozisyondaysan omurganın dik olmasına özen göster. Şimdi gözlerini kapat. Bir elini göbek deliğinin altına, bir elini de göğsünün ortasına yerleştir. Burundan nefes alıp ağızdan nefes vermeye başla. Eğer burundan nefes alamıyorsan sadece ağızdan alıp ağızdan verebilirsin. Nefes al, nefes ver. Her nefes alışında pozitif enerjinin bedenine dolmasına, nefes verirken tüm içindeki negatif enerjinin bedeninden dışarıya çıkmasına izin ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefesinin doğal akışını takip et. Bedeninde nerelere gittiğini, bedeninde hangi hisleri uyandırdığını takip et. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Zihninden düşünceler geçebilir. İzin ver geçsinler. Zihnini susturmak için enerjini harcama. Olabildiğince nefesine odaklan. Her düşünceyi fark ettiğinde, bir düşüncenin üzerine dikkatini verdiğini fark ettiğinde tekrar nefesine odaklan. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Şimdi benimle birlikte imgelemeni istiyorum. Bedenin içinde bir asansör var. Lütfen şimdi o asansörü nazikçe bul. Genellikle asansör bedenin baş bölgesinde bulunur. Asansörü bulduysan eğer, lütfen asansöre bin. Asansör seni ilahi alana götürecek. Merak etme, güvendesin. Asansör asla bozulmaz, seni yarı yolda bırakmaz. Dışarıdan hiçbir güç asansöre zarar veremez. Sadece senin hizmetinde, sadece sana ait ve seni ilahi alana taşıyacak. Asansörün hareket ettiğini hissettiğinde aşağı veya yukarı fark etmez. Bir noktada asansörün durduğunu hissedeceksin. Asansör durana kadar yükselme ya da aşağı inme hissini deneyimle. Asansör durduğunda açılan kapıdan lütfen dışarıya çık. Ve karşında gördüğün üzerinde 19 yazan büyük bahçe kapısından içeri gir. Hala güvendesin, merak etme. Burası senin kutsal alanın ve sadece sana ait.
Kafanı kaldırıp gökyüzüne bak. Masmavi gökyüzü, rengarenk kuşlar. Seslerini dinle, hissetmeye çalış onları. Etrafında gördüğün tüm çiçekler sadece senin için varlar. Rengarenk, ışıl ışıl, mis gibi kokuyorlar. Onları hissetmeye çalış ve önündeki yürüyüş yolunu fark et. Ve yürüyüş yolundan yavaş yavaş yürümeye devam et. Gördüğün bir gül varsa lütfen o gülü kokla ve titreşiminin yükselmesine izin ver. Bütün kalbinle, bütün benliğinle gülün sana aktarmak istediği şifayı kabul et. Bırak kalbine dolsun gülün şifası. Yürümeye devam et. Gökyüzüne bak, bembeyaz, göz alıcı parlaklıktaki meleklerin sana yaklaştığını fark et. İzin ver yanına gelsinler. Kaç tane meleğin geldiğinin hiçbir önemi yok. İstediğin kadar hayal edebilirsin. İzin ver seninle birlikte yol alsınlar. Belki bazıları seninle birlikte yürüyordur, bazıları etrafında dönüyordur. Belki de bazısı uzaktan izliyordur. Nasıl geldiyse içinden bırak öyle olsunlar. Enerjilerini hisset, sana olan sevgilerini ve seninle olma isteklerini hisset. Onlarla birlikte yürümeye devam et. Etrafındaki çiçekleri, çiçeklerin üzerinde uçuşan kelebekleri, kelebeklerin rengarenk kanatlarını, hatta izin verirsen eğer bir kelebek kanatlarını çırparak kollarına dokunabilir. Kelebeği kanatlarında hisset ve yürümeye devam et. Meleklerinle birlikte çok güzel bir bahçede sadece sana ait, senin için olan kutsal bir alanda yürümeye devam et. Ve bu arada da şu anda sadece nefesine odaklan. Nefesinin doğal akışında hücrelerine ne kadar çok oksijen gittiğini, bu mis gibi havada, mis gibi bir bahçede, mis kokulu çiçeklerin arasında kendini ne kadar iyi hissettiğini fark et. Nefes al ve nefes ver. Tüm şifayı aldığın her nefeste bahçede içine çek. Derin bir nefes al. Şimdi nefesi ver. Ve bedeninde bahçenin huzurunu hisset. Seninle birlikte meleklerin yürürken toz pembe akan şelaleye gelmelerine izin ver. Sana yol göstermelerine, yolunu açmalarına ve seni şelaleyle buluşturmalarına izin ver. Meleklerin ışıkları doldursun içini. Şimdi pırıl pırıl bir akan şelaleyi gör. Bu şelale diğer tüm şelalelerden çok farklı. Rengi, suyun dokusu, yaydığı enerji hepsi şimdiye kadar gördüğün tüm şelalelerden çok başka. Çünkü şefkat şelalesi bu.
Elini uzat, şelaleye yaklaş, elini uzat ve şelaleden akan şefkate dokun. Ilık, yumuşacık bir his. Derin bir nefes al ve nefes ver. Suyu hisset, sende uyandırdığı hissi, o yumuşaklığı. Şimdi kalbini avuçlarının içinde olduğunu gör. Merak etme, korkma, hiçbir şey olmayacak. Hala güvendesin. Ve kalbine bakmaya başla. Ona baktığında ne hissediyorsun? Kalbinde nasıl görünüyor kalbin ve sana ne söylüyor? Lütfen kendini ve kalbini yargılama. Sadece gözlemle. Burada yargı yok. Sadece şifa ve gözlem var. Belki kalbin delik deşik olmuş, belki kırılmış ya da rengi solmuş olabilir. Buna odaklanma. Sadece kalbini gözlemle ve sende uyandırdığı hisse odaklan. Bugüne kadar çok üzülmüş ve çok kırılmış olabilirsin. Sevilmemiş ve kendini sevmemiş olabilirsin. Kalbin sana kendini fark ettirmek için yorulmuş olabilir. Şu andan itibaren bunların hepsi son bulacak. Benimle birlikte tekrar et. Her şeyin yaratıcısı, elimde tuttuğum kalbim şefkat şelalesinden yıkayarak temizlenmesine ve yenilenmesine niyet ediyorum. Koruyucu meleklerim, şu andan itibaren varlığınızı hayatımda daha çok hissetmeyi talep ediyorum. Şefkatle yenilenen kalbimle sizi hissediyorum. Biliyorum her daim benimlesiniz. Yolumu aydınlatmanıza, varlığınızı fark etmeme ve sizi algılamama, hissetmeme şu andan itibaren izin veriyorum. Teşekkür ederim. Derin bir nefes al ve nefes ver. Şimdi kalbini akan şelalede kendini tamamen iyi hissedene ve kalbinin tamamen şifalandığını hissedene kadar yıka. Kalbine değen her damla şefkat kalbini iyileştirsin. Kalbini istediğin kadar şefkat şelalesinde yıkayabilirsin. Bu arada nefes almaya ve nefes vermeye devam et. Ve benimle birlikte tekrar et. Sevgili kalbim, bugüne kadar seni ihmal ettim. Kırılmana, üzülmene izin verdiğim kadar sevgi ve şefkat hissetmene izin vermedim. Senden özür diliyorum. Seninle geçmişte olan tüm ilişkimi şimdi şu anda yeniden başlatarak şifalandırıyorum. Şu andan itibaren seni sevgi ve şefkatle beslemeye ve büyütmeye niyet ediyorum. Teşekkür ederim. Şimdi nazikçe kalbini yerine koy. Derin bir nefes al. Kalbinle bedeninin bütünleşmesine izin ver. Ve kalbinin bedeninde hangi hislere sebep olduğunu, kalbinle bedenin bütünleştiğinde bedende hangi duyguların uyandığına dikkat et. Bunları gözlemle, sadece gözlem, yargılama yok.
Tüm bedeninde şefkati hissetmeye çalış. Derin bir nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver. Bırak kalbinle bedenin tamamen bütünleşsin. Nefes al, nefes ver. Meleklerinle birlikte kutsal bahçeye girdiğin kapıya geri dön. Şükür enerjisini hisset. Şu ana kadar yaşadığın tüm bu deneyim sadece senin için ve sana özel olarak vardı. Her meditasyonda farklı bir his deneyimleyeceksin. O yüzden şu anın tadını çıkart ve bu meditasyonda hissettiğin tüm duygular için kendine, bedenine, ruhuna, bizi yaratan güce, özümüze ve meleklere şükret. Kuşlar, kelebekler, çiçekler hepsi senin için bir aradalardı ve her daim bu bahçede senin için bir arada olmaya devam edecekler. Bahçenin kapısından çık ve asansöre bin. Asansör seni bedenine, şimdiki zamana geri getirecek. İzin ver, asansör seni bedenine getirsin. Asansör durup kapısı açıldığında kendini bedeninde hisset. Derin bir nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver. Kendini iyi hissettiğinde ve günlük hayatına geri dönmek istediğinde gözlerini açabilirsin. Dünyaya, hayatına yeniden hoş geldin. Şifa olsun.